Yaslanabilirim değil mi? Teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
İyi, ben de iyiyim ya. Ne yapacaksın bugün?
Anlamadım.
Ne yapacaksın diyorum, ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Neyi?
Hala daha ne soruyor bana ya? Seni gördüm ya geçen gün Pelikan'daydın.
Tanışıyor muyuz? Ben anlamadım.
Yuh artık abartma. Bu nasıl bir soru ya? Bunu gerçekten ciddiye almıyorum bu soruyu şimdi. Ciddi ciddi yani bunu soruyor musun? Kaçıncı buluşmamız?
Şu an buluşmadık. Yanıma oturdunuz gelip.
Harbiden alınıyorum ama artık ya. Cidden alınıyorum. Bu arada her seferinde beni tanımıyorsun falan bir şey söyleyeceğim içimde de kalmasın. Ciddi ciddi saçım bok gibi yani.
Ne diyorsun sen ya?
Yani öyle düşünüyorum. Niye içimde kalsın ki? Söylerim sonuçta yani hani.
Ya ne kadar terbiyesiz bir çocuksun ya.
Bundan sonra böyle ya hiç eyvallahım yok yani. Kimseye eyvallahım yok. Neyse ne söyleyeceğim pat diye söyleyeceğim. Öyle söyle. Beni tanımayanı ben de tanımam bu saatten sonra. Hiç sıkıntı yok yani.
Ben seni tanımıyorum zaten. Şaka mısın ya?
Ya umurumda değilsin zaten ya artık.
Ay ne olur olayım lütfen.
Boş ver, gerçekten bu sıkıcı konuları konuşmak istemiyorum artık ya. Bugün ne yaptın?
Ne yapacaksın ne yaptığımı?
Ya ne yaptın yani soruyorum. Buna da mı hakkım yok ya?
Çattık ya, şaka mı ya?
Buna da mı hakkım yok artık? Ben onu anlamadım ya. Neye hakkımız var? Onu sorma, bunu sorma. Neye hakkımız var ya o zaman?
Ay geldin yanıma oturdun burada bıdı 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 konuşup duruyorsun.
E tamam ne yapacaktım yani? Tabii ki de soracağım yani.
Ay çattık ya.
Bir şey söyleyeceğim. Yemek yedin mi?
Ay yemedim.
Bir yere gidelim ya.
Yemek mi ısmarlayacağım?
Bir yerlere gidelim, oturalım, bir şeyler yapalım. Vallahi sıkıldım ben ya. Bütün gün gez gez gez.
Arkadaşımla buluşacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Ne işin varsa beni ilgilendirmiyor.
Ben seni tanımıyorum.
Beraberiz. Bugün beraber.
Ben seni tanımıyorum. Niye beraber geleyim ya?
Bilmiyorum, kendini ayarla işte. Çıkalım beraber bir şeyler yapalım. Tamam mı?
Ay oldu canım. Yok ya.
Yapalım yapalım.
Şuradan ya.
Kendini ayarla ya.
Allah'ım nasıl dengesiz dengesiz insanlarla muhatap oluyoruz ya.
Ne diyorsun ya yine, ne saçmalıyorsun ya?
Ay ne diyorum ya?
Ya cidden var ya.
Gelmişsin buraya bir saattir ne konuşuyorsun sen?
Bak normal insan gibi konuşmaya çalışıyorum bak.
Ha ne konuşuyorsun normal insan gibi?
Yaptığım muhabbete bak ya.
Tanımıyorum etmiyorum seni, gelmişsin ne yedin bugün? Sana ne yerim?
Tamam bak ne yapalım biliyor musun? Harbiden çıkalım gidelim bir yerlere yemek yiyelim, tatlıya bağlayalım. Biz sürekli birbirimize böyle yükseliyoruz. Çıkalım gidelim bir yerlere yemek yiyelim. Okey. Ya şey yaparız en azından biraz sakinleşiriz, güzel olur ikimiz için de.
Abi polis falan <laughs> mı arasam ben ne yapsam acaba?
Ne diyorsun? Tamamsan ona göre ben de plan yapacağım yani. Tamam diyorsan kalkacağım yani.
İyi tamam gidelim hadi, ne yiyeceğiz?
Geçen. Ya hallederiz onu da. Şimdi sen neredesin? Beylikdüzü'nden mi geleceksin? Nereden geliyordun sen? Küçükçekmece'den mi? Nereden geleceksin? Ne oldu ya?
<laughs> Pardon.
Ne oldu? Bir dakika bir dakika. Sen Beylikdüzü'ndesin değil mi? Bir dakika. Bir dakika ben seni arayacağım bir dakika.
Ay çok pardon, çok özür dilerim.
Ne oldu?
Ben bir saattir benimle konuşuyorsunuz sandım burada.
Ya yok ya ben de sesler duyuyorum buradan.
Çok özür dilerim.
Bir sürekli bana şey yapıyorsun falan dedim rahatsız etmeyeyim kız hani. Geldim zaten yer istedim ufacık yere.
Ay
Dedim şimdi bir iki bir şey söylerim, muhabbet ederim. Hani rahatsız olur diye.
kusura bakmayın.
Sen kusura bakma ya, bizim muhabbetleri mi dinledin?
Neden bir saattir kulaklıkta görmeyince ben bana diyorsunuz sandım.
Yapma. Ciddi misin sen?
Evet kusura bakmayın.
Aa, duygusal boşlukta falan değilsin değil mi?
<laughs> Yok.
<laughs> Ama bir şeyler söylüyordun hani tamam falan gibisinden, hani ben de hiç üstüme de alınmadım da hani.
Ha, ben hiç anlamadım, kulaklık diğer tarafta olunca görmedim.
Bir dakika ya, bir dakika ama telefon açık kalmasın da bir de oradan da ban yemeyelim. Bilmiyorum, istersen bir hani gidelim gidelim falan diyordun da yemek falan yemek istersen hani bu şeyi özür mahiyetinde hani gidip yemek falan yiyebiliriz istersen.
Ay ben ısmarlayacağım o zaman. Çok mahcup oldum.
Yok ya asıl bilmiyorum ama bayağı yükseldin, aynen bayağı yükseldin de ben hiç üstüme bile alınmadım yani normalde.
Bir saattir sayıp duruyorum çünkü. Ay kusura bakma, ben kulaklığını görmeyince benimle konuşuyorsun sandım öyle biraz.
Yo yo, zaten kablosuz olduğu için.
Tamam, ben ısmarlayayım o zaman yemeği. Ne yemek?
Tamam, o sıkıntı değil. Yemekten sonra da kahveyi falan ben ısmarlarım. Yaparız bir şeyler yaparız işte ya. Ama güzel bir şeye vesile oldu ya.
Tamam.
Bu kız ilk defa var ya.
Kusura bakma lütfen tekrar.
Önemli değil. Ben Aykut bu arada, sen?
Ayşe, ben de çok memnun oldum.
Ayşe mi? Tamam Ayşe, nereye geçelim? O zaman zaten mevzuyu biliyorsun.
Bilmiyorum, bu taraflarda güzel bir yer.
Her şeyi konuştuk yani aslında. Üstüne sadece bir yemeğe gideceğiz. Bu taraftan geçelim mi?
Tarafta aynen geçelim.
Tamam. Tamam geçelim. Bir şey unutmadın değil mi?
Yok.
Geçelim şuradan.